Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün iki renkli olarak örgülere farklı bir başlangıç yapımını göstereceğim sizlere. Bu modeli ister beyaz renk ile yapacağınız örgülerde renk katarak yapabilirsiniz ya da renkli örgülerinize bu şekilde beyaz renk de katabilirsiniz. Biraz daha ilerlediği zaman daha iyi anlaşılır umarım. üç numara şiş kullanıyorum. Modelim on ilmek ve katlarından oluşuyor. iki tane ilmek ilave etmemiz lazım. Yani on iki, yirmi iki, otuz iki şeklinde on ilmeğin katlarını ayarlamamız lazım. iki de ilmek ilave etmemiz lazım. üç model için otuz iki ilmeğimi şişime taktım. Bunun için iki şişe ilmeklerinizi takmanız gerekiyor ki sonrasında örgünüz toparlanmasın. otuz iki ilmeğimi şişime taktım. Örgüme başlıyorum. Bir sıra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu modeli çeşitli şekillerde denedim. En düzgün veya en hoşuma giden şekliyle size anlatmaya karar verdim. Oldukça farklı bir örnek. Örgülerinizin başlangıcında çok şık duracağına eminim. Bir sıra bu şekilde hepsini düz olarak örüyoruz. Örgümün arka tarafından örmeye başlıyorum. Şu anda ikinci sırasındayım ve örgümün ön tarafındayım. Sıra boyunca tekrar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Öncelikle başlangıç yapmak istediğiniz renge karar vermelisiniz. Ve bir sıra arka yüzde düz, bir sırada ön yüzde düz olmak üzere iki sırayı bu şekilde tamamlamanız gerekiyor. Ön yüzden ikinci sıramı da tamamladıktan sonra örgümün arka tarafını çeviriyorum ve beyaz renge geçiş yapıyorum. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi bir, iki, üç, dört defa dolayarak ters örüyorum. dört defa olmadı. Tekrar. Önce bunu saymıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde ipimin üzerinde dört tane şişimin üzerinde ip olması gerekiyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört.
Bu ilmekleri dört defa dolamamızın amacı bir sonraki sırada ilmeklerimizin boyunu uzatmak için. Bunu üç defa dolayarak da denedim. Ama dört defa dolayarak yaptığım model daha güzel durdu. Bu şekilde ilmekleri dört defa dolayarak arka yüzden ters olarak örüyoruz. Arka yüzden ters olarak ördüğümüz zaman bu aradaki çizgiler arka tarafta kalmış oluyor. bir, iki, üç, dört, beş devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde sekiz tane ilmek örmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeğimi de aynı şekilde dört defa dolayarak ters örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Arada iki tane ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört defa dolayarak ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde ilmeklerimi dört defa doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek oldu. altı ilmek oldu. yedi ve sekizinci ilmeğimi de bu şekilde örmüş oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi ön tarafa alıyorum. iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar sekiz ilmeğimi dört defa dolayarak ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İsterseniz küçük bir parçada önce üç kere dolayarak veya dört kere dolayarak nasıl yapmanız gerektiğine karar vermek için küçük bir parça örebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde bakın iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzden beyaz ipimle bu şekilde tamamladıktan sonra örgümün ön yüzüne dönüyorum. Modelimiz burada kuruluyor. Bu iki tane ipimi bırakıyorum. Bu modeli yapmak için bize ayrıca bir tane tığ gerekiyor. Şöyle baştan onu göstermeyi unuttum.
İki ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Burada dört defa doladığım ilmeklerimi serbest bırakarak önce boylarını uzatıyorum. sekiz ilmeğimin de aynı şekilde boyunu uzatıyorum. Bu şekilde sekiz ilmeğimin boyunu uzattım. İlk dört ilmeğimi şişime takıyorum. İkinci dört ilmeğimi serbest bırakıyorum. Bu şekilde bakın dört ilmeğimi şişime taktım. Diğer dört ilmeğimi şişimden çıkarttım, serbest bıraktım. Şimdi ilk ilmeğimi atlıyorum. Arasından giriyorum. İkinci ilmeğimi şekilde alıyorum. Sonra üçüncü ilmeğimin tekrar önünden giriyorum. Dördüncü ilmeğimin arkasından çıkıyorum. Şu şekilde bir ilmeklerimin birisini atlayarak birisinin önünden giriyorum. Burada beşinci ilmeğimi tığıma takıyorum. Şunu çıkartayım, daha rahat örerim sanırım. Buralardan geçiriyorum. Bakın şu şekilde hasır örgü yapar gibi ilmeğimi geçirdim. Sonra bu ilmeğimi şişime takıyorum. Sonraki ilmeğimi burada ilk ilmeğimin arasından girmiştim. Bu defa ilk ilmeğimin arka tarafından giriyorum. İkinci ilmeğimin ön tarafından, üçüncü ilmeğimin arkasından ve dördüncü ilmeğimin ön tarafından olmak üzere tığımı geçiriyorum. Buradan sonraki ilmeğimi alarak aradan geçiriyorum ve şişime takıyorum. En son bakın birinci ilmeğin arkasından girmiştik. Bu defa birinci ilmeğin ön tarafından, ikinci ilmeğin arkasından geçiyoruz. Her defasında diğer ilmeğin arkasından geçiyoruz. Burada üçüncü ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi geçirmiştim. Üçüncü ilmeğimi de aynı aralıktan geçirdikten sonra şişime takıyorum. Şimdi bakıyorum en son başlangıçtaki ilmeğimin önünden geçmişim. Bu defa arkasından geçiyorum. Yavaş gösteriyorum ki herkes anlayabilsin diye. Bu şekilde birinci ve üçüncü ilmeğin arkasından, ikinci ve dördüncü ilmeğin de ön tarafından geçmiş oluyorum. Son ilmeğimi takıyorum ve bu boşluklardan geçirerek şişime takıyorum. Bu şekilde burayı hasır şeklinde örmüş olduk. Bakın arka tarafından da aynı görünümü var. Burada dilim görüntüsünü verebilmek için şu başlangıçtaki yeşil ilmeğimizi arka taraftan şişimize takıyoruz.
Ve ilk dört ilmeğin arkasına geçiriyoruz. Sonra bu dört ilmeğimizi şişimize geriye takıyoruz. Bunları alırken yönlerini çevirerek almış olabilirsiniz. Bu şekilde düzelterek örmeniz gerekiyor. iki, üç ve dört. dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki yeşil ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bu defa en sondaki bulunan yeşil renkli ilmeğimi örgümün içine alıyorum. İçine aldıktan sonra diğer dört ilmeğimin hepsini de düz olarak örüyorum. Eğer burada alırken dediğim gibi bakın yönünü çevirerek almışım. Bunu düzelterek düz örüyorum. Böylece ilk dilimimizi tamamlamış olduk. Burada iki kenarlarda bulunan ilmekleri ortaya alarak modelimizin dilim şeklini almasını sağlamış oluyoruz. Burada ilmeğimi örmeden önce alıyorum. İpimi bırakıyorum. Önce dört kez dolayarak örmüş olduğum sekiz ilmeğimi serbest bırakıyorum ve boylarını uzatıyorum. Bakın bu şekilde boylarını uzattık. Burada ilk dört ilmeğimi bırakıyorum. Örgümün başındaki kalan dört ilmeğimi şişime taktım. Burada ilk ilmeğimi geçiyorum. İkinci ilmeğimin arkasından, üçüncü ilmeğimin önünden, son ilmeğimin tekrar arkasından geçerek bu şekilde tığımı geçiriyorum bakın. İlk ilmeğimi buradan tığıma takıyorum ve aralardan geçirerek şişime takıyorum bunu. İlk ilmeğimi bu şekilde aralardan geçirdim. İkinci ilmeğimi bu defa ilk ilmeğimin arkasından, ikinci ilmeğimin önünden, üçüncü ilmeğimin arkasından ve dördüncü ilmeğimin önünden olmak üzere geçiyorum ve ikinci ilmeğimi alıyorum. Bu boşluklardan geçirdikten sonra şişime takıyorum. Üçüncü ilmeğime geçtiğim zaman bakın her defasında ilk ilmeğin önce önünden sonra arkasından şeklinde her defasında bunu sırayı değiştiriyoruz.
Bu defa ikinci ve dördüncü ilmeklerimin arkasından geçtim. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Bu sıradan geçiriyorum ve şişime takıyorum. Oldukça yavaş gösteriyorum anlayabilin diye. Bu defa birinci ve üçüncü ilmeklerimin arkasından geçiyorum. Diğer ilmeklerimin ön tarafından geçmiş oluyorum. Son ilmeğimi şiş, tığıma taktım ve bu boşluklardan geçirdikten sonra şişime takıyorum. Bakın bu şekilde hasır görünümlü olarak ilmeklerimi örmüş oldum. Buradaki ilmeğimi örgümün ortasına alıyorum. Şu anda bakın dilim şekli belirgin değil ama buradaki ilmeğimi örgümün ortasına aldığım zaman örgüm toparlanacak ve dilim görünümünü alacak. Bakın dört ilmeğin arasına aldım, arka tarafına. Sonra bu dört ilmeği eğer yönleri çevrilmişse bunları düzelterek örüyoruz. Düz olarak örüyorum. Yeşil renkli ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İlk yarısını bitirdim. İkinci yarısı için bu defa dışarıda kalan yeşil renkli ilmeğimi örgümün içerisine alıyorum. Bu iki ilmeği örmüyorum. Diğer dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve ikinci dilimimi de bu şekilde tamamlamış oluyorum. Son dilimi de birlikte yapalım. İlmeğimi örmeden aldım. İpimi bırakıyorum. Önce bu sekiz ilmeğin boylarını uzatarak serbest bırakıyorum. Sonra iki, dört. İlk dört ilmeğini diğer şişime alıyorum. Bu dört ilmeğin ilk ilmeğin ön tarafından, ikinci ilmeğin arkasından, üçüncü ilmeğin ön tarafından, dördüncü ilmeğin arkasından olmak üzere tığımı geçiriyorum. İlk ilmeğimi bu boşluklardan geçirdikten sonra şişime takıyorum. İkinci ilmeğimi bu defa ilk ilmeğimi arkasından, ikinci ilmeğimin önünden, üçüncü ilmeğimin arkasından olarak yer değiştiriyorum. Ve buradan ikinci ilmeğimi alarak geçiriyorum. Şişime takıyorum. Örerken burada da aynı şekilde sırasını takip ederek örüyoruz.
Bu defa ikinci ve dördüncü ilmeğimin arkasından geçirdim tığımı ve ilmeğimi buradan aradan geçirdikten sonra şişime takıyorum. Bu defa birinci ve üçüncü ilmeğimin arkasından geçiyorum ve bu ilmeğimi de aynı boşluklardan geçirdikten sonra şişime geçiriyorum. Bu şekilde ilmekleri çaprazlama hasır örgü yapar gibi birbirinin içerisinden geçiriyoruz. Tekrar örgümün kenarındaki yeşil renkli ilmeğimi örgümün içerisine alıyorum ve ilk dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bunu da yönü düzeltiyorum çünkü çevirmişim alırken. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve içeriye aldığım ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Buradan da bir ilmek tekrar örgümün içerisine alıyorum. Bu ilmekleri örmüyorum. Diğer çevirme yaptığım dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde tamamlandı. Örerken eğer bu orta kısımları çok toparlanmışsa şişini de şu şekilde gevşeterek düzeltme yapabilirsiniz. Şöyle yaptığınız zaman düzelecektir. Şimdi bundan sonrasını şöyle göstereyim, bakın ben size. Birkaç deneme yaptım. Bu denememde başlangıç yeşil kısmını bir sıra ördüm. Hemen ikinci sırada beyaz bölüme geçtim ve dolamalarımı dört defa yaparak ördüm. Üzerine bakın yeşil olarak devam ettim. Diğer bir denememde ise bu defa bu ortadaki dört defa doladığımız bölümü üç defa doladım. Burası daha sıkı ve minik bir dilim oldu. üç numara şiş ile ördüm. Diğer parça dört numara şiş ile ördüm. Bunlar size fikir versin diye böyle birkaç çalışma yaptım. Ben en çok beğendiğim şekliyle sizlere bunu göstermek istedim. Şimdi bundan sonrasını ister beyaz ister renkli olarak devam edebilirsiniz. Her, e, herhangi bir model de uygulayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben bunu bir sıra ters olarak örmek istiyorum. Çünkü sonrasında nasıl yapacağız şeklinde çok fazla soru geliyor. Örgümün arka tarafından ters olarak örüyorum.
Mesela beyaz bir örgü yapmak istiyorsunuz ama bu örgüye renk katmak istiyorsunuz. Bu şekilde sadece başlangıcına renk verebilirsiniz ya da renkli bir örgüye orta kısımlarını bu şekilde beyaz olarak verebilirsiniz. Çeşitli şekillerde çalıştım ki bunlar size fikir versin istedim. Nasıl durduğunu görerek hangisini örgünüze uygulamak istiyorsanız ona karar verebilirsiniz. İsterseniz sonrasında herhangi bir model koymadan düz olarak da devam edebilirsiniz. Özellikle bayan örgüleri, kız çocuk örgüleri için çok güzel bir başlangıç modeli olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bundan sonrasını istediğiniz şekilde devam ederek örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.